Imagen 4'ten bahsedelim. Burada da görsel üretiyoruz. Gemini uygulaması üzerinden artık bu Imagen 4'ü kullanabileceğiz. En büyük sıkıntısı metin ve tipografideydi. O konuda da çok daha iyi hale geldiğini gösterdiler. Metin ve yazımı sadece doğru yazmakla kalmıyor. Aynı zamanda yazı tipinde de mesela dinozor kemikleri istiyorsak onu kullanıyor. Veo 3 video modeli içine entegre edilmiş ve ortamla oluşturduğumuz videoyla bağlantılı sesler entegre ediyor. Bu da gerçekten çok iyiydi. İstek gönderirsek eğer, prompt yazarsak karakterlerimizi konuşturabiliyoruz bile. Lia 2 isimli yüksek kaliteli müzik ve profesyonel ses üretebilen bir ses üreticisi gördük. Mesela işte melodiler, vokaller, sololar, korolar üretebiliyoruz. Genelde hani böyle işte Epidemic Sound gibi farklı yerlerden abonelikle müzikler alıyorduk ya, onlara gerek kalmayacak artık. Kendimiz ses efektleri ya da müzikler oluşturabileceğiz ve Flow. Oscar'da ödül aldı diye hatırlıyorum. Belki yanlışsam beni düzeltirsiniz. Hiç konuşma olmayan, sadece kedilerin, köpeklerin kendi seslerinde ve konuşmalarıyla olan bir filmdi ve Flow isimli bir yapay zeka film yapım aracı tanıttılar. Bunu böyle Adobe'nin işte Premiere Pro'su yapay zeka ile buluştu gibi düşünebiliriz. Ne yapıyoruz? İşte burada karakter, sahne, işte istediğimiz her şeyi ekliyoruz ve sonra Imagen 4'ü de kullanıp mesela görseller üretebiliyoruz. Farklı sahneleri birleştirerek bir film ürettiler ve bunu sadece Flow üzerinden yapabiliyoruz. Sahne tutarlılığı olanağı da sağlıyor. Klipleri düzenliyoruz, uzatabiliyoruz. Bunu çok merak ediyorum.